Yeşil çay ve ıhlamur kullanıyordum. Hasta olduğum zamanlarda ıhlamur, kendimde şişkinlik gördüğüm zaman yeşil çay kullanıyordum. Ve onların da büyük bir zararlı olduğunu öğrendim. Yani bazen çok kullanıyordum, bazen az kullanıyordum. Ya bazen mesela bir tane kullanıyordum. Ihlamuru çok fazla kullanmıyordum ama yeşil çayı bazen 4 kez de içtiğim oluyordu. 2 kez de içtiğim oluyordu. Bazen hiç içmediğim zamanlar da oluyordu tabii ki. Evet, hazır olanları, marketten aldıklarımı kullanıyordum. Kendim de demliyordum bazen ama genelde markettekileri kullanıyordum çalıştığım için. İş yerinde falan. Öyle. Çok kötü bir sonuçla karşılaştım ve kimseye çok fazla tavsiye etmiyorum artık. Yani doktor tavsiyesiyle kullansınlar. En azından bir diyetisyenle, bir dahiliyeyle görüşsünler. Ondan sonra kullanmalarını tavsiye ediyorum. Onun dışında yani kesinlikle kendi başlarına gidip işte benim birazcık fazla kilom var, yeşil çay içeyim, işte boğazım çok kötü, hastayım, ıhlamur yapayım falan filan asla. Yani hem sosyal medyada hem de çevremde bazı kahveler falan da vardı mesela. Onlardan falan asla kullanmadım ama sosyal medyada bazı diyetisyenleri falan da takip ediyordum. Onlar da öğünlere ekliyorlardı. Ben de hem de iyi geldiğini düşünüyordum kendi vücuduma tabii ama kötü geliyormuş tabii ki. Hem ağrı kesici hem de o zamanlar yani son zaman bu karaciğerimin bu ortaya çıktığı zamanlarda kötü sonuçlandığında cildiyeye falan gitmiştim. Ellerimde böyle kırmızı benekler falan çıkmıştı. O ilaçları kullanırken çok fazla da vücutlarda eklem ağrılarım oluyordu. Bu yüzden ağrı kesici de kullanıyordum doktorun verdiği ilaçların yanında. Ondan sonra her şey aldı başını gitti zaten.
Hastanın hikayesini sorguladığımızda normal hayatta kullandığımız paketli bitki çayları ya da bir ağrı kesici çok da masum olmadığı inancına vardık. Yani hastamız biraz hafif kilolu olduğundan dolayı ya da takip ettiği diyetisyenlerin önerileri doğrultusunda kullanmış olduğu bitkisel ilaçlar, çay ilaçları onların neticesinde karaciğeri çok zarar gördü. Ve bu masum gibi gördüğümüz bir çay karaciğer nakliyle sonuçlandı.